Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda ekmek aşı çorbası hazırlayacağım. Çocukluğumdan bu yana hasta olduğum zaman her zaman zevkle yediğim bu çorbayı sizlerle paylaşmak istedim. Tarif için küçük boy bir kuru soğanın yarısını ince şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Tarif yöresel bir tarif. Ben Sivaslıyım. Bizde ekmek aşı denir. Birçok yörede de farklı isimlerle adlandırılmış bir çorba. Tarif için iki diş sarımsak kullandım. Lezzetini daha önce bilenlerin zevkle yediği, bilmeyenlerin de bu videoyla tanıştığı bu güzel lezzeti bir defa da olsa denemenizi öneriyorum. Tarif için küçük boy bir patatesin kabuklarını soymuştum. Yıkadıktan sonra ince şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Farklı çorba tariflerini seviyorsanız sizlere denemenizi öneriyorum bu güzel tarifi. Tencere içerisine beş yemek kaşığı zeytinyağını ekledim. Üzerine doğradığım kuru soğanı ilave ettim. Kuru soğanı biraz soteleyeceğim. Sonrasında diğer malzemeleri eklemeye devam edeceğim. Tarif yapımı da kolay, pişmesi de bir o kadar kolay, çabuk hazırlanan bir çorba tarifi. Soğan biraz sotelendikten sonra iki diş doğranmış sarımsağı da ekledim tencere içerisine. Sonrasında patatesi ilave ettim. Patatesi de biraz tencere içerisinde çevirdim. Üzerine yarım yemek kaşığı domates, yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Hasta olduğumda yaptığım bu lezzeti sizlerle de paylaşma sebebim, havalar malum soğudu, hastalıklar çoğaldı. Şifa niyetine belki hazırlar zevkle yersiniz diye düşündüm. Tarif için bir tatlı kaşığı kadar pul biberi tencere içerisine ilave ettim. Yarım çay kaşığı kimyon ekledim. Yarım çay kaşığı kadar taze çekilmiş karabiber ilave ettim. Çorba acılı bir çorba. Bol acılı. Bir yemek kaşığı kadar bulguru ekledim. Üzerine bir buçuk litre kaynar su ekliyorum çorbayı hazırlamak için. Çorbayı hazırladığınızda hem evde kalmış bayat ekmeklerinizi değerlendireceksiniz. Hem lezzetli bir çorba hazırlamış olacaksınız, hem de şifa niyetine içeceksiniz. Tencere içerisine yarım yemek kaşığı tuzu ilave ettim. Çorbayı kaynatmaya bıraktım. Çorba kaynadıktan sonra iki tane yumurtayı kırdım ve tencere içerisine aldım. Bu aşamada görüyorsunuz direkt tencere içerisine kırılmış yumurtaları ekledim ve karıştırıyorum. Ekmek aşı tarifi pişmeye devam ediyor. Söylemiştim çabuk pişen bir yemek olduğunu. Yemek pişti. Altını kapatıp servise alıyorum. Doğradığım ekmekleri tabak içerisine alıyorum. Söylemiştim bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz bir çorba tarifi olduğunu. Önce bayat ekmekler kaselere ya da tabaklara alınır. Üzerlerine hazırlanmış olan ekmek aşı çorbası dökülür. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bu güzel tarifi severek, zevkle yediğim tarifi nacizane sizlere sunmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da bakabilirsiniz malzemelerine. Lezzetli, pratik, şifa niyetine güzel bir çorba tarifi arıyorsanız kesinlikle bu lezzeti bir defa da olsa denemenizi öneriyorum. Bol acılı, hem bayat ekmeklerinizi değerlendirmiş hem de güzel bir çorba hazırlamış olacaksınız bu tarifi yaptığınızda. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere, herkese sevgiler sunuyorum.